Eğer herhangi bir ayın 3'ünde ya da 30'unda dünyaya geldiyseniz bu kişilik kartınızın imparatoriçe olduğu anlamına gelir. Ve imparatoriçe der ki, ben doğuranım. Sadece çocukları değil, fikirleri, ilişkileri, umutları, bolluğu da dünyaya getirenim. İnsanlar benim yanımda kendileri olurlar. Sevilmenin nasıl bir şey olduğunu benimle hatırlarlar. Sert olanı yumuşatır, öfkeli olanı sakinleştirir, her şeyi şefkatimle sarabilirim. Sezgilerime güvenirim. Kalbim bir şey söylüyorsa aklıma bunu kanıtlamaya çalışmam. Şefkat gücüm, üretkenlik doğamdır. Sevmek benim için zayıflık değil, yaratıcı gücümdür. Güzelliği aramam. Dokunduğum her yerde zaten kendiliğinden ortaya çıkar. Çünkü ben imparatoriçeyim. Ben tabiat anneyim.